Merhaba, ben Doktor Ahsen Bakan, radyoloji uzmanıyım. Bu videoda sizlerle topuk ağrıları hakkında konuşmak istiyorum. Ayağın yapısındaki tendonlar, ligamanlar, kemikler çok karışık bir halde. Dolayısıyla topuk ağrısının da aslında pek çok farklı nedeni olabilir. Ben size bu videoda bu nedenler arasında en sık görülen iki tanesinden bahsedeceğim. Topuk ağrısının en sık nedeni plantar fasiit dediğimiz durum ve sıklıkla bunun bir sonucu olan topuk dikeni. İkinci en sık neden ise ağrısı daha çok topuğun arkasında hissedilen aşil tendiniti. Topuk dikeni kavramını hemen hepinizin duymuş olduğunu tahmin ediyorum. Nedir peki bu? Topuğumuzda, topuğumuza batan, bizi sürekli rahatsız eden diken benzeri bir yapı mı var? Bunu yandan çekilmiş bir ayak filmi üzerinde görelim. Filmde ayak tabanındaki kemikten ayak tabanına paralel olarak uzanan, okla belirtilmiş küçük bir kemik çıkıntısı var. Topuk dikeni adı verilen yapı işte bu. Dikkat ederseniz bu kemik çıkıntı topuğa dik bir şekilde durmuyor. Yani aslında diken gibi batmıyor. Hastadaki ağrının nedeni de aslında bu kemik çıkıntı değil. Topuk dikenini meydana getiren neden hastadaki asıl problem. Bu nedenin adı ise plantar fasiit. Ayağımızın tabanında boylu boyunca uzanan, topuğa bağlanan bir bant var. Bunun ismi plantar fasya. Bu yapı ayağımıza gelen sarsıntıların şiddetini, etkisini azaltmak için bir yay görevi görüyor ayak tabanımızda. Fazla basınç bu yapının tahriş olmasına ve enflamasyonuna neden olabiliyor. İşte bu duruma plantar fasiit adını veriyoruz. Ödem olduğunda plantar fasyanın esnemesi bozuluyor ve zaman geçtikçe topuk kemiğini çekmeye başlıyor. Bu bölgede ağrı ve ilerleyen dönemlerde topuk dikeni dediğimiz kemik çıkıntı beliriyor. Yani topuk dikeni sıklıkla plantar fasiitin sonucu olarak ortaya çıkıyor. Hastadaki topuk ağrısının asıl nedeni de plantar fasyadaki enflamasyon, ödem. Bu hastalıktaki ağrının çok tipik bir özelliği var. Ağrı hasta sabah yataktan kalktıktan ya da uzun süre dinlendikten sonraki ilk birkaç adımda özellikle şiddetli oluyor. Hasta hareket ettikçe ağrının şiddeti azalıyor. Tanıda görüntüleme gerektiğinde ilk başvurduğumuz tetkik röntgen oluyor. Röntgende eşlik eden topuk dikenini görebiliyoruz. Ultrasonda fasyadaki ödemi gösterir şekilde fasyanın kalınlığının arttığını, 3,5 santimetrenin üzerine çıktığını saptıyoruz. Eşlik eden sıvıyı, kemikteki harabiyeti ya da kemik çıkıntılarını görebiliyoruz. Renkli Doppler incelemede de bu bölgedeki kanlanmanın arttığını saptıyoruz.
Plantar fasiit tanısında aslında bu bulgular yeterli. Ancak bazı gerekli vakalarda en değerli görüntüleme yöntemi olan MR görüntülemeye de başvuruyoruz. Hastalığın tedavisindeki ilk amacımız topuktaki, ayak tabanındaki ödemi gidermek. Bu nedenle soğuk uygulama ve germe egzersizleri yapılıyor. Bunun en basit örneği su dolu bir pet şişeyi dondurup ayak tabanında ezer şekilde yuvarlamak. Bunun dışında doktorunuz size gerekli germe egzersizlerini gösterecektir. Ayrıca kortizon içermeyen antiinflamatuar dediğimiz ilaçlar reçete edilebilir. Bunlar yeterli gelmezse kortizon enjeksiyonu ya da lazer tedaviler uygulanabilir. Topuk ağrısının ikinci en sık nedeni aşil tendiniti. Aslında aşil tendiniti ile plantar fasiitin oluşum mekanizması, görüntüleme bulguları, tedavi yaklaşımı hemen hemen aynı. Sadece topukta etkilenen yapıların yerleşim yeri farklı. Aşil tendonu vücudumuzdaki en büyük tendon. Ayak bileğinin arka kısmından başlar, baldır kaslarına doğru uzanır. Tendonun gereğinden fazla kullanılmasıyla, zorlanmasıyla tendonda hasar oluşur ve ödem gelişir. Bu duruma da aşil tendiniti adı veriyoruz. Hastada topuğun arka kısmında, tendonun topuğa tutunduğu yerde özellikle egzersizle, aktivite artışıyla artan, bazen gün boyu devam eden ağrı ve hassasiyet olur. Bu bölgede sabah hassasiyeti de mevcut olabilir. Ayrıca tendonda şişlik de hissedilebilir. Hastalığın tanısında doktorun fizik muayenesi ve hastanın şikayetleri çok önemli. Görüntülemede yine ilk olarak röntgene başvuruyoruz. Aşil tendonundaki kalınlık artışını röntgende görüyoruz. Plantar fasiitin topuk dikenine neden olduğu gibi aşil tendiniti de topuğun arka kısmında tendonun ucunun kireçlenmesine bağlı kemik çıkıntısına sebep olabilir. Ultrasonda yine tendondaki ödemi saptıyoruz. Gerekli vakalarda MR görüntülemeye başvuruyoruz. Tedavi yine tendondaki ödemi gidermeye yönelik soğuk uygulama, germe egzersizleri ve ilaç tedavisi şeklinde. Gerekli vakalarda kortizon enjeksiyonu yapılıyor. İleri vakalarda ise cerrahi tedaviye başvuruluyor. Ayak pek çok ligamanın bir arada olduğu çok karmaşık bir yapı. Ben size topuk ağrısının en sık iki nedenini anlattım ama bu ağrının pek çok farklı nedeni de olabilir. Hatta bu nedenlerin altında bu hastalıkların oluşumunu kolaylaştıran, ayakta basma kusurları, taban çökmesi gibi problemler de yatıyor olabilir. Bu nedenle topuk ağrısı olan hastalarımızın mutlaka bir fizik tedavi ya da ortopedi hekimine başvurmaları gerekiyor. Ayak, topuk sağlığımızı korumak için de özellikle yürüyüşlerde düz taban bir ayakkabı kullanmak yerine topuk kısmı yumuşak ve ayakkabının ön kısmından daha yüksek ve en az 3 santim kalınlıkta tabana sahip bir yürüyüş ayakkabısı tercih etmeliyiz.
Ayak tabanınızda, topuğunuzda ağrı varsa doktorunuzun da önereceği şekilde bir terlik de ev içerisinde mutlaka giymelisiniz. Sağlıkla kalın.